Dolandırıcılar bu kez vergi atağını kullandılar efendim.
Vergi dairesi asla size mail yoluyla ulaşmaz, kişisel verilerinizi, bilgilerinizi doldurmanız için bir form göndermez.
İşte bunu bilmeyen yüzlerce insan tuzağa düşüyor.
Dolandırıcılar ülke gündemine göre yeni yöntemler geliştiriyor. Bu kez hedeflerinde vergi borcu olanlar var. Mail tuzağına düşen kişilerin banka hesap bilgileri çalınıyor.
Aslına bakarsanız dolandırıcılar çok gündemi takip ediyorlar. Açıkçası biz bile bazen yetişemiyoruz. Özellikle dolandırıcılar e-postalar üzerinden kendilerini işte vergi dairesinden arıyormuş gibi tanıtıyorlar ya da telefonla size ulaşıyorlar ya da işte dediğim gibi direkt olarak WhatsApp mesajları üzerinden ulaşıyorlar.
Hırsızlar gözlerini vergi borçlularına dikti. Sahte mail ve mesajlarla vatandaşa ulaşan dolandırıcıların hedefi belli. Elbette para.
Burada çok daha farklı riskler söz konusu. Çünkü aynı zamanda şirketin kişisel verilerine ulaşmak da var burada. Aynı zamanda da banka bilgilerini ele geçirmek söz konusu. Ya da diyor ki işte işlemleri yapmadığınız, işte vergi kaçakçılığı yaptığınız görülmüştür. Ya da böyle bir iddia söz konusudur. Bunun açıklanması ve ortaya konması adına soruşturma gerçekleştirilecektir. Lütfen bu formu doldurunuz.
Üstelik bunu taklit siteler üzerinden bile yapıyorlar.
Gördüğünüz gibi aslına bakarsanız siber korsanlar birebir taklit bir dijital vergi dairesi sitesi oluşturmuşlar. Burada MTV trafik para cezası ödeme, tapu harcı borcu ödeme, bakın cep telefonu harcı.
Mağdur sayısının her gün arttığını söyleyen uzmanlar vergi dairesi sizinle mail yoluyla iletişime geçmez diyerek vatandaşı uyarıyor.
Aslına bakarsanız hiçbir vergi dairesi size e-posta göndermez, böyle telefonla aramaz. Bu noktada vergi vatandaşlarımızın, şirketlerin, yöneticilerin hassas noktaları olduğundan dolayı hemen görevimizi yapalım, devletimize olan borcumuzu ödeyin adı altında bu şekilde mağdur edebiliyorlar.